Kocaeli'nin Gebze ilçesinde yirmi altı yaşındaki genç motosiklet kasklı iki kişi tarafından evinin önünde pusu kurularak çapraz ateşle öldürüldü. Olay anı güvenlik kamerasına yansıdı. Olay dün saat altı sularında Mimar Sinan Mahallesi Piri Reis Caddesi yirmi beşinci sokakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halinde olan yirmi altı yaşındaki Bayram Zunluoğlu arabasını evinin önüne park ederek araçtan indi. Bu esnada pusu kuran motosiklet kasklı iki kişi silahla Zunluoğlu'nu çapraz ateşe aldı. Ağır yaralanan Zunluoğlu kanlar içinde yerde kalırken şüpheliler ise olay yerinden kaçtı. Sesleri duyan mahalleli sokağa çıktığında gördükleri manzara karşısında yüz on iki acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılarak hastaneye kaldırılan Zunluoğlu kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olay anı ise an be an güvenlik kamerasına yansıdı. Ailesi tarafından teslim alınan Zunluoğlu'nun cenazesi bugün helallik alınmak üzere evin önüne getirildi. Gencin cenazesi ikindi namazına mütekayip kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Polis olayı gerçekleştirerek kaçan şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.